Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Gördüğünüz gibi önde bir tane televizyon var. Şurada da bıçaklar varmış. Daha yeni gördük. Şurada bir tane de çekmeceli bir dolabımız var. Şurada bir dolap var. Yukarıda kutular. Şurada bir dolap. Şurada kutular. Siz şu an depoya kaç para ödediğimizi gördünüz. Umarım şu televizyon çalışır durumdadır ve smarttır. Ama smart gibi durmuyor. Bakacağız şimdi arkadaşlar, göreceğiz. Valiz bayağı ağırmış arkadaşlar. Umarım bu ağırlık kitaptan değildir. Yani Calvin Klein parfüm var. Gördüğünüz gibi bunlar direkt çöp. Çöp poşetimiz var. Bunları çöpe atacağız. Kitap fazla yok Allah'tan, ağırlık kitaptan mıdır dedim ama değilmiş. Bir tane formamız var. Burada 92 diyor senesi için. Bunun fiyatına bakarız. Durumu fena değil. Eski bir formaysa daha yüksek fiyatları satabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi yırtığı var. Buna bakarız. Bir havlumuz var. Bir tane kışlık ceketimiz var. Bir tane sıfır pantolon, sıfır şort diyelim. Bir tane daha formamız var. Bunların fiyatına bakarız.
Bu da beyzbol forması. Buna da bakarız. Yani koleksiyon olma ihtimalleri de olabilir. Tabi bilmiyoruz. Birazdan öğrenmiş olacağız. Ceket bayağı bir kötü durumda. Evet arkadaşlar. Bir tane silah. Metalden. Gördüğünüz gibi her şey içerisi falan boş. Gerçek değil. Bu da Miami Dolphins'in güzel bir ceketi. Bu ayakkabının şurası gitmiş. 1-2 dolar eder. Bir tane polo tişört, sweatshirt diyelim. Bunun durumu iyi. 10 dolar fiyatı. Bu Timberland de iyi durumda arkadaşlar. Bunun da fiyatı 10 dolar. Bir tane Miami Heat şapkası birkaç dolara satarız. Şuraya satacağımız değerli ürünleri koyalım. Bir tane Nintendo DS'imiz var. Yani bu kadar forması da varsa bu abiden beyzbol kartları da bekliyoruz. O tarz şeyleri de merakı vardır muhtemelen. Bible'ı böyle koyalım. Bir tane pense. Bir tane Pikachu. Pikachu. Bunlar bayağı bir ara Modaydı, bilmiyorum hala ne durumda ama biz de peşinden koşuyorduk. Harika. PlayStation 4 oyunu çıktı. Ne diyoruz? Siz biliyorsunuz. Umarım PlayStation 4 de buralarda bir yerdedir. Bunları ofise teslim edeceğiz. Bunlar hep şahsi ürünler, poşetin içerisindekiler. Ya bakın ben biraz önce ne dedim? Gördünüz mü? Bakın beyzbol kartları. Yani tahmin ettiğim gibi çıktı. Böyle formalara merak olan insanlarda bu tarz meraklar burada fazla oluyor. Seneler çok önemli tabii. 80 öncesi para yapıyor arkadaşlar. 94. Bunların fiyatlarını bana söyleyecek bir arkadaşım var. Ona ürünleri göstereceğiz. O da bize fiyat verecek. Ama çok eski ürünler değil. Film CD'leri. Bakıyorum PlayStation'da var mı diye oyun CD'leri ama yok. Bu da çocuk filmleri. Bir tane beyzbol sopamız var. Bir tane kılıcımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kılıç. Bir tane copumuz var. Sağlam, bayağı bir sağlammış bu. Bu da sprey makinesinin üst tarafı. Kılıcı 15-20 dolara, şu copu 5 dolara, şunu 2-3 dolara satarız arkadaşlar.
Bakın bu ayakkabı da gayet iyi durumda. Çantanın değeri 10 dolar arkadaşlar. Televizyon durumu iyi gözüküyor. Şuradan bakacağız. 55 LH 57 50. Ayakkabı gayet güzelmiş. Bunun fiyatı 20 dolar. İçerisinden bozuk para bile çıktı. Bir tane terlik var. 2 dolar fiyatı. Bir tane askeri botumuz var. Biraz yıpranmış. Bu haliyle 5 dolara satarız. Bayağı da ağırmış. Gayet güzel bir Puma'mız var. Leopar mı Puma mı artık neyse. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bakalım herhangi bir yerinde damgası var mı? Herhangi bir damga görmüyorum. Gayet güzel bir ürün. Bu sandalyelerin fiyatı 10 dolar. 5'er dolardan satıyoruz. Şunun fiyatı 5 dolar. Şunun fiyatı 10 dolar arkadaşlar. 5 galonluk bir benzin koymak için. Bu LED LCD TV diyor. Smart demiyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı 40 dolar. Şimdi PlayStation 4'ün kontrolünü gördüğüm için bakın şurada hatta bir oyun da var orada yerde. Direkt ona doğru yöneldim aslında. Ama önüme bu arkadaş çıkınca şöyle bir bakmak istedim. PlayStation 4'ün kontrolü değilmiş arkadaşlar bu. Belki başka bir kontrol. Filmmiş arkadaşlar. Oyun değilmiş. Kandırıldık. Aldandık. Olsun, her şeyde bir hayır vardır. Şunlar da gördüğünüz gibi bayağı bir ürün var. Yukarılara baktığınız zaman televizyon bayağı ağırmış.
Bir tane güzel bir makinemiz var. 15 dolar fiyatı. Güzel ürünleri genelde böyle çantalara koyarsınız. Daha sağlam dursun diye. Beyzbol kartları. Bunların yılları kaç? 1980. Bunlar da 80'li yıllar arkadaşlar. Ya 60-70 bulsak felaket bir durum olur yani. Bakın bunlar 1978 diyor. Bunlar daha değerli kartlar. 80'ler. 80. Şunlar hep 80. Şu neymiş? Bu da 75. 77. Bayağı eski kartlar var burada da. 78. Yani değerli olduğu için bu şekilde bunları burada tutmuş. Harika arkadaşlar. Jeneratörümüz var. Yani şu an kaç gücünde olduğunu görmüyorum ama 200 dolardan aşağı değildir jeneratör. Adamın kendi firması varmış. Tişört bastırmış. 01 ayakkabı. 19 dolar fiyatı yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biz bunu 10 dolara satarız. Şuradan yırtığı var. 5 dolar. Bir tane Miami Heat şapkası. Bir tane Arizona. Bir tane raket. 5 dolar terliğin fiyatı. Bunun fiyatı 2 dolar. Şapkaların fiyatı 10 dolar. Yani ayakkabı sıfırdan farksız arkadaşlar. Derken derken ayakkabının içerisinde Ayakkabının içerisinde yüzük bulduk. Bakalım. Başka bir şey var mı? Yok. Diğer Timberland'e bakalım. Bu boş. Yani şunda herhangi bir şey yazmıyor. Ben de bir şeye benzetemedim. Bir tane Nike ayakkabımız var. Bundan içerisi boş. Sıfır ayakkabı arkadaşlar. Nike Air Max. Ve benim numaram. Çok beğenebilirsem bunu tutabiliriz. Yani o ayakkabının içerisine 3 tane takı koymuş. Ama tabii altın diye gözükmüyorlar. Bence değiller. Bir tane oyunumuz var. Sega Genesis Game Genie diye. Bir tane Sonic var. Not for Release var. Mortal Kombat 3 var. Bir de Bonanza diye bir oyunumuz var arkadaşlar. Bir tane kontrol var. Bir kontrol daha var. Makinesi bu kutuda yok. Umarım makinesini buluruz. Bozuk paralarımız var. Bunlar da 50 cent, 50 cent, 50 cent, yani 1,5 dolar. Bence ama altın. Şimdi bunun diğerini bulmak lazım. Bir tane ütümüz var. 10 dolar fiyatı. Bu bir şeye benzemiyor arkadaşlar. Bayağı yıpranmış zaten. Evet, PlayStation 4. İki tane oyun var içerisinde. Gördüğünüz gibi. 925 bir küpe. Bir tane Timex saat. Bu saatler değerli değil arkadaşlar.
Yani bu yüzük de 925 gibi duruyor ama yazmıyor. Bunda da bir şey yazmıyor. Bu saatte herhangi bir marka değil. Bu da bir marka değil. Burada pek değerli bir saat yok. Bir tane parfümümüz var. 5 dolar. Bir tane printer'ımız var. Bir tane monitörümüz var. Bir tane de bilgisayarımız var. 2 GB hızı. Siz de görüyorsunuz 250 GB hafızası var. Çok iyi bir bilgisayar değil. Boş bir kutu. Bu da bir oyun. Bakın burada da bozuk paralar var. 2-3 dolar vardır. Paralar biraz enteresan. Bakın gümüş bir tane Morgan var. 40 dolar civarı. Bu da 1 dolar. Bunlar yarım dolar. Şundan hepsi 1 dolar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şu da 1 dolar. 8, 9, 10. Yani şurada yaklaşık bir 60 dolar var arkadaşlar.
Bunun fiyatı 20 dolar. Bakın bunlar da yeni gibi. Şu kabloların hepsi arkadaşlar. Yani çok rahat. Şurası 40 dolar. Bir tane DVD player'ımız var. Bu boş. Neymiş? Bu da media player diyor. Bunun fiyatını bilmiyorum. Buna bakarız. Burada ıvır zıvır. Bir tane Timberland toka. Bir parfüm daha var. Burada iki tane telefonumuz var.
Yeah,
Yes, sir.
Bunlar hep eski bir sentler arkadaşlar. Bunlara bakarız.
I'm gonna do that why.
Ha?
I'm gonna do that why.
I don't know. I have to check from Google. I wasn't check yet.
Okay.
Metal arkadaşlar. Metal bir köpek.
I'm not done, yeah.
<laughs>
Wait.
What?
No,
Which one? Irons?
yes.
4 irons, $5 each, $20.
I'll give you 15.
That's fine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi sıfır. Çocuk kıyafetleri, ayakkabılar da var. 100 dolarlık bir kutu. Jeneratörümüzü gördünüz. 5500 voltluk bir jeneratör. 300 dolar civarı şu an fiyatı. Onu bugün 150-200'e satarız. Çok rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi üzerinde yağ olmuş.
Sèl ka wè a ou lòt bagay la nan ou ka achte.
Bir tane DVD player'ımız var. Evet, PlayStation kolları burada arkadaşlar. Bir tane kolu bulduk. İki tane kol var burada arkadaşlar. Bir tane eski bir arabamız var. Gayet güzel bir arabaymış. Evet, oyun var bir tane.
Şunda ne varmış? Bunda kablolar. Oyun burada. Bir oyun daha var. Burada. Burada ıvır zıvırlar. Burada da bir ayakkabımız var. Burada da oyunlar, filmler, filmler, filmler ve filmler. Şu görmüş olduğunuz çekmece dolabın tam arkasından çıktı. Üzerinde bozuk paralar var. Şurada da açılma yeri var. Bu şekilde arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açığız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.